Ceren, Ceren.
Bırak abla lütfen, bırak beni.
Bak gerçekten bana tamam dedi. Ben böyle olacağını bilmiyordum. Çok üzgündüm.
Üzgünmüş. Senin üzgün olman hiçbir şey değiştirmiyor. Kulaklarınla duymadın mı ya neler söyledi bana? Sırf aşağılamak için çağırmış beni ayağına kadar. Yok efendim neymiş, bir daha kimseyi sevemezmiş. Benim çocuğuma acıyormuş. Ben var ya, Umut için elimden ne geliyorsa yaparım. Yapacağım da. Ayrıca siz görmüyor musunuz ya? Ben de üzülüyorum, benim de canım yanıyor. Ben de insanım abla. Siz hepiniz bir oldunuz, lime lime ettiniz beni.
Ceren bak bir dur.
Bir de yetmezmiş gibi gözümün içine baka baka sana olan aşkını ilan etti. En çok da neden sıkıldım biliyor musun? Hayatıma giren tüm erkeklerin sana aşık olmasından. Ama bitti abla, bitti buraya kadar. Ben bundan sonra hiçbirinizden tek bir yardım bile istemiyorum. Ben ne yapacaksam kendi başıma yapacağım. Hangi taksi?
Ablacığım, ablacığım bir sakin sakin konuşalım olur mu?
Ne konuşacağız biz daha ya? Ben sana içimi açtım. Senden yardım istedim, derdimi anlattım. Sen bana yardım edeceğini söyledin. Sonuç? Sonuca bak bir. Yine kırılan, üzülen, aşağılanan ben oldum abla. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim o lanet köşke. Agah babanın bilmesi gereken her şeyi bir bir anlatacağım. Ben de onların kalbini birazdan cayır cayır yakacağım. Lütfen.
Yapma. Lütfen.
Abla bana karışma. Çünkü ne zaman bana karışsan beni paramparça ediyorsun. Çünkü sen benim dışımda herkese yardımcı oluyorsun. Herkes.
Ceren. Ceren. C- Ceren. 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 Taksi.
Buyurun hanımefendi. Mehmet abi ben çıkıyorum, araç kaldırın.